Ben Berkman'ın kanalına hoş geldiniz, hoş geldiniz ve başarısız bir, bir videonun ardından yeniden hoş geldiniz. Başarısız video derken neyi kastediyorum? Mahalle yapmaya başlayacaktım ama olmadı. Ne? Az yer varmış. Neyse. Ee, en son ne yaptım? Burayı düşündüm. Yaptım. Evet, biraz yine eskisinden pek bir fark olmadı da. Çaktırmayın be abi ya. Önceki bungalov gibiydi be. Daha güzel olmadı mı? Yani bir kaçıncı bölüm? dokuz muydu? sekiz miydi? Bilmiyorum da. İşte bu daha güzel oldu be abi ya. Daha mantıklı oldu. Yine aynen. Ee, zaten burası Minecraft'ın fesatlığı yüzünden ne yaptım? Yanlışlıkla benim kafa fesatlığa gidince sıkma ne? Evet, bu fesatlığı da düzelttikten sonra ama yazmadım. Sıkma me sıkma me suyu, meyve suyu. Duyu değil akıllım, suyu, duyu. Suyu üç T L. T L. Hem şu an siz göremiyorsunuz değil mi? Ben ayarlayıp geliyorum. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Ben yeniden başlayacak gibi oldum lan. <laughs> Neyse ya, geri döndüm ve berbat hareket salonumuzu gördükten sonra size yine o berbat yaptım. Bu yurdun ne kadar kötü olduğunu kanıtladığım yere götüreceğim. İşte bok gibi hava alanımız. Ya şimdi aklınıza gelen burayı T N T ile patlatacağım değil mi? Nah. Hayır. Aslında tam tersi şey yapmayı düşünüyorum ya. Nasıl denir onu siz? Nasıl dersiniz? Ee, o, ee, böyle bir kura yapacağım. Kurada isminiz çıkarsa arkadaşlar ee, o ismi koyacağım. En az iki kişi bekliyorum. Ee, eğer iki kişi gelmezse lütfen şey yapın.
İki iki aslında buraya güzel bir yer yapılabilir. Planlar planlar. E, ve Minecraft'ın muhteşem yeri. Evet. Bunu yapmamam gerekirdi. Aa, of. Neyse ya, daha sonra doldururum. Şimdi onu düşünecek değilim. Yoksa Mantıkcraft uymaz ya. Yapmasam olmaz tabii ki. Ee, havaalanını yap. İşte buraya bir, yani kendi isim ve soy isimlerinizi kabul etmeyeceğim. Ee, normal olarak şöyle isteyeceğim sizden. Yani şunu, aa yine mi göremiyoruz? Ee, isim ve soy isim olmayacak. Vermeyeceğim yani. İsminizi şöyle yapabilirsiniz. Bloody, Bloody Bloody Jack ne ya? Bloody Jack, Bloody Ahmet Airport tarzı şeyler olabilir. Bu ismi kullanmayın ama. Ya böyle kendi istediğinizi yapın. Yoksa Ayberk Yalçın Havaalanı olarak koyacağım ismini. Çok orijinal değil mi? Aynen, çok orijinal. Berbat adlı okulumuza gelelim. Aynen, burayı düzeltmiştik. Ve bu bölüm sizi bir şey bekliyor. Dararara. Dararara. Hmm. Üzgünüm ama dur. Geldim. Darara. Gelemedim. Darararam. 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 Aman beni anlamışsınızdır. Neyse. Ben başlıyorum. Ya buralar arkadaşlar artık ev yapmaya başlıyoruz. Aynen aynen. Hmm, her şeye böyle beş blok. beş blok. bir, iki, üç, dört, beş. Hatta yedi blok ya. bir, altı, yedi. Şöyle şunları dizelim. Şöyle şunları çekelim daha doğrusu. Dizmek ne ya? Dara bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynen ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki. Şu oldu ya, kare olmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şunu silelim. Hava.
Aynen bu açı çok daha güzel oldu ya. Bir yerden kıyma kokusu geldi de. Abi İzmir'in sıcağı çekilmez. Bunu öğrenmiş olduğumuza göre. Şurayı da şöyle yapacağız. İçeriği de böyle yapacağız. Böyle. Ee, ve böyle böyle. Ee, vasat bir ev yapacağız. Daha sonra bunlardan ben altı tane daha şuraya üç, şuraya üç, şuraya üç, buraya üç, buraya üç tane. altı tane ev olacak. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Allah'ını seversen bu ne lan? Yo şey kapı koyacağız. Neyse lan. Neyse neyse. Yok la şöyle olsun. Teknolojimiz çok gelişmiş ya. Mantıkcraft teknolojisi çok gelişmiş ya. Bakın böyle bir kişi dokunabiliyor. Ama ben hepsini olabiliyor. Çünkü benim öyle bir şeyim var. Ben hepsini açabileceğim ama sadece sahipleri. Yani sadece sahipleri açabilecek. Şifre ya parmak tarayıcı gibi düşünün. Ama çok da düşük oldu be. Aynen. Çok da küçük oldu be. O nasıl bir lakapsa yani. B. B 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 B. Merak etmeyin ölmedim. Ya da herhangi bir zombiye dönüşmüyorum. Gediz sağ olsun. Gediz mi geniz mi? Ve nasıl bir orantısızlık yaptığımı yeni anlıyorum. Çok harika. Aynen ya, çok harika bir iş yaptım. Şimdi daha yeni anlıyorum. Ha, piksel artım gerçekten berbat. Ha, benim evet. Minecraft Ayberk Vanilla dinamikleriyle Ayberk'in imtihanı. Aynen imtihan. Kelime bulamadım. Şöyle camları da dizelim. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Ben bunları zaten bu ev yaptığımda zaten kırk. Bunların aynısını aynısından beş tane daha yaptığımda mahalle bitmiş olur. beş tane daha. Ee, zaten abi aynısını yapacağım ya. Aynısı abi ya. Allah'ım bu e, basit bungalov bu.
Acaba malzeme farkı mı yapsam ya? Yok, aynısından. Ama adam pişer de neyse. Şöyle. Ama böyle abi bir de aynı tahta ya. Gerçekten gözükmüyor. Aynı tahta olunca. Şöyle taştan bir buton koyalım. Button. Yeah. Ya Allah'ım böyle damla evi ya. Dam dam. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Nam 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 nam. İğrenç bir şarkıydı. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Dam dım dım dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Abi bu ne ya? Five Nights at Freddy's gibi. Neyse ben Five, Five Nights at Freddy's, Five Nights at. Şundan, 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 şundan. Bedavun tuvalet nereye? Ee, halkın tam olarak tabiri bulamadım. Tam olarak bir mıçması için, bakın mıçması diyorum. Mıçması için umumi bir tuvalet yapacağız. Evet. Çünkü eve ben tuvalet yapmaya çok üşeniyorum. Ha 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 ha. Gerçekten üşeniyorum ya. Aynen ya. Gerçekten üşeniyorum da. Anlayın la beni. Yani üşengeçliğimi umarım anlıyorsunuzdur. Çünkü gerçekten üşeniyorum ya. Ya böyle iki, iki katlı ev yapıyorum ya. Alın bakın. Mis gibi ev. Alın yaşayın. Yeter, beleş de vergi yapacağım. Sanki Türkmenistan'ım da. Gerçekten abi Türkmenistan'da vergiler bedava bu arada. Yani or Ya niye? Çünkü abi orada mülk sahibi yok ya. Yani mülk sahibi çok az. O yüzdendir. Tabi oraya beleş gidebiliyorsun. De, yani çünkü benim gerçekten Türkmen akrabam var. Benim yengem Türkmen. Cidden benim yengem Türkmen bu arada, haberiniz olsun. Ne fark eder? Türk Türktür. Ne fark eder abi? Türk Türktür be. Be. Buraya ne yapacağız? Yürüyen uçak. <laughs> Bu espriden sonra evet bırakabilirsiniz. <sighs> Bu evi yapmam.
Ağzıma garip bir şey geldi ya. Herhalde balgam oldur. Vallahi bilmiyorum ya ne o. Aynen abi şu an beleş ver gider. Beleş ver gider. <coughs> Pencere, pencere mencere yapmakla hiç uğraşamam. Pencere mencere yapmakla hiç uğraşamam cidden. Cidden pencere yapmakla hiç uğraşamam ya. Hiç uğraşamam niye? Daha sonra pencere diyorum ya. Şey yapmakla. Ee, ne denir ona? İsmini unuttum. Öf. İsmini unuttum. İsmini unuttum. Lanet olsun ki ismini unuttum. İsmini unuttum. Kişiler bana geri döndü. İsmini unuttum. Kişiler bana geri döndü. Evet. Sesim nasıl? Biliyorum berbat. Neyse o konuyu bir geçelim. Sesim ya, sesim ya fena değildir de neyse. Bir an sesim <laughs> cortlayacak gibi oldu. Cort. Aynen cort. Kapı olarak da tabelaya al. Şöyle birkaç ta- taş taş blok kullanabilirim ya şöyle. Kırık taş da kullanayım ya. Şöyle. Aynen la. Ne diyorsun oğlum? Ha? Sen ne diyorsun oğlum? Ye. Sen ne diyorsun oğlum? Ye. Sen ne diyorsun oğlum? Ye. Sen ne diyorsun oğlum? Ne atabilirim? Yürü amca. Aynen kafasına çocuk şöyle geçmiştim. Bir şeyler atayım lan. Aynen yürüyen çocuk. Yarasanın burada ne işi var? Ben Peaceful'da oynamıyor muyum? Aynen kanka sen nereden çıktın ya? Ha oradan çıkmış. Selamun aleyküm, sen kafanın estiği gibi takıl. Ve burayı engellemenin bir yolu var, çok kötü gözüküyor. Oyunun bug'ındandır. Ben bu bug'ı kullanırım lan. Havanız gibi. Ve Minecraft'ta keşke ışıklandırma diye bir şey olsa. Aynen lan. Işıklandırma diye bir şey olsa. Bal kabağı lambası. Bal kabağı lambası. Ah, e, bay e. E, e. Yanlış şeye koydum. Çok güzel.
Bak çok güzel hareketler yapıyor. Dıp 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 dıp. Ya bakın bu bug'ı kullanabilirsiniz yapın. Da abi birleşmesinden nefret ediyorum ya. Derseniz alın size bug kullanmanın, bug'ın yararları. <laughs> Ben burayı on beş dakikada yaptıysam aslında biraz anlata anlata yaptım için ya bu kadar uzun sürmesi normal de. Ben yani normal. Normal bir şey ya. Aynen normal bir şey. Ya anlata anlata yaptım. Anlatmayarak, konuşmayarak yapsam. Ya ben bunu beş dakikaya bitirdim ya. Acaba katedral yapmak değmez de. İşte cami yaparım. İşte onu ben dört beş bölüme bir camiyi yap sığdırırım. Uf, ya dört beş bölüme cami sığdıran ilk gerizekalı. dört beş bölüme değil de şeye sığdırırım ya. Ee, nasıl denir ona? Bir iki bölüme sığdırırım ya bir camiyi. Ya üç bölüm bilemedin üç. Bu arada arkadaşlar bu çektiğim gün tam Ramazan'ın başladığı gün. Yani sahura kalkacağım gün. Ya artık yavaştan abi yapıyoruz ya. Ya. Neyse gece oldu lan. Arkadaşlar ben durduracağım. Yeni yapıtları yapıp geleceğim. Mavi kanalından hoşçakalın, hoşçakalın. Kapatmadınız değil mi? Kapatmadıysanız söyleyeyim. Yanlışlıkla yaptım. Kafa gitti benim. Evde yapıp geliyorum. Ama aynı video. Time set. Sıçtık. Neyse geliyorum ben. Geri döndüm ve bitirdim. Ha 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 ha. Bayağı uzun süremi aldı. Ama siz bunu dakika bile olarak, saniye olarak gördünüz. Ya. Bu yıl yapmaktan götüm çıktı. Ve dört ev yapabildim. Ee, ve bu arada abi ben mahalle sistemi yapacağım. Geri zekalı Squid orada ölüyor. Evlerin içini size göstermem bir zararı yok. Bazen evet abi yapmadım da. Ya abi. Burası neresi falan. Evleren tuvalet yapmamıştım ya. Mıçma merkezi. Sıçma merkezimiz. Burada geliyorsun, ellerini yıkıyorsun. Şöyle. Buraya geliyorsun. Sıçıyorsun. Nasıl? Bakın böyle. İçine girdik aynen. Göstereyim ben size amele suratımla. <laughs> Amele boku. Çıkıyorum. Çık. Böyle. İşte böyle. Umumi tuvalet. Yok, umumi tuvalet değil de normal tuvalet. Yalnız Minecraft biraz sapık çıktı. Yani bu şeyin <laughs> ne olduğunu biraz anlamışsınızdır. Ya da ben fesatlık yaptım. Ve kaç bölüm önce yaptığım şeyler hala açıklanmadı mi? Cidden mi ya? Hala şurada bir işe bakalım. Kimse yok mu ya? Geri zekalıca. Abi amele kurtuldu. Çok güzel.
Çok güzel, bir içeri girip bakalım. Ama ben böyle bir mimarlık harikası beklemiyordum. Neyse şöyle bir şey yapalım, bir içeri girelim bakalım. Ya dedim mi abi? Vay bayağı iyi yapmışım be. Ama bu yap... Ya bayağı iyi yapmışım. Ya bayağı uğraşmışım. Bakın. Bakın abi bakın. Şöyle deniz feneri. Bir daha Mantıkcraft turuna çıkalım. Burası. Dı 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 dı. Başka ne bir yapabilirim? Canım çıktı lan. Aynen. Mahalle bitti. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun. İlk mahallemiz. Ve buranın ismine ne yazalım? İlk şehir. Aynen ilk ilk merkez. İlk merkez mahallesi. Aynen ya. Sonuçta ilk merkez mahallesi. Pek ırgalabas. I olmuyormuş büyük harfle. İlk merkez İlk merkez mahallesi. Aynen ilk merkez mahallesi. Yo aslında şu taraf olacaktı. E, yanlış yer yaptık. Burası arkadaşlar ilk merkez olduğundan dolayı ilk merkez mahallesi olacak. W değil canım. Oh. Merkez Maha Merkez değil. Merkez Merkez de değil canım. Lan! Merkez. Hmm, Benim acilen bir programa geçmem lazım ya. Yani yeni bir, yani benim bir bilgisayar oyunu programına geçmem lazım. M S değil. O ben niye sürekli yanlış yapıyorum?
Basi Mahallesi. Şöyle de ok işareti yapalım. Şöyle tire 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 böyle ilerleyeceğiz işte. İlk merkez mahallesi burası. İşte. İlk merkez mahallesi. Aa, bu sefer gitmedi lan. Aynen, bir dakika bir şey deneyeceğim. Gidiyor mu gitmiyor mu? Gitti. Demek oyunda bug olmuş. Ha, bu sefer demir, demir kask giyelim ya. Aynen demir kask. Çünkü iyice çünkü abi amele gibi dur duruyoruz da bu sefer mühendis gibi durduk be. Ve yaptığımız ilk merkez mahallesi nasıl be? Şey ya, öyle değil de kule yapacağım ya. Mahallenin sonuna bir kule yapmak istiyorum ya. İlk mahalle abi zaten şöyle. Buraya böyle bir kö şey yapalım ya. Taştan bir kule yapalım. Öyle abi yapalım. Öyle abi bitirelim ya. Aynen, en güzel en sona saklamışım ya bence. En güzel böyle bir kuleyle. İlk merkez mahallesi. İlk merkez. Beyler iyi, e, umarım ya dediğim gibi tekrar bir hatırlatma yapacağım videonun başındaki şey unutmuşsunuzdur diye. Yani unutmuşsunuzdur diye tekrar hatırlatma yapacağım. Bitirişte yapacağım daha doğrusu. Zaten video yirmi üç dakika yirmi beş dakikada bitiririm herhalde. Ya en güzeli en sona saklayalım ya. Yani dediğim gibi abi en güzeli en sona saklayalım. Yani ilk merkez mahallesi işte ya. Bildiğin ilk merkez mahallesi. Çünkü ilk kurulan mahalle olduğu için ben ilk merkez demeyi daha uygun buldum. Yani sizce olmayabilir de bence çok güzel bir isim ya ilk merkez mahallesi. Çünkü ilk mahalle abi ya ki hiç kimse Ayberk Yalçın da koyabilirdim ama koymadım işte. Yani ilk merkez her zaman iyidir be. Her zaman abi ilk merkez mahallesi ya. Glowstone alacağız. Bu Glowstone'ın başka bir görevi belki redstone şeyi yapıp çekebilirim. Redstone. Nasıl denir ona ya? Redstone şeyi. Redstone şeyi tövbe tövbe. Yani redstone rehber çekebilirim. Redstone Craft.
Diye belki o zaman. Birazcık daha yüksek yapacağız ya, belli oldu. Abi evlerle zor yaşıyor ya kule. Benim evlerle zor yaşıyor lan. Ya işte birazcık daha yüksek yapacağım. Ya dediğim gibi abi ya. Ba- bayağı bir başıma gelmeye kalmadı da bölüm ya. Ama ya bitirdik abi. İlk merkez mahallesini bitirdik. Önemli olan da buydu. Ve cool bir isim mi? Oha, buralar nasıl oldu la? Ve çık yavrum. Çık. <sighs> Dört blokluk kıç kadar izleme merkezi. Yay! Bu sefer daha güzel olsun diye ne yapacağım? Böyle şeyler yapacağım. Böyle angaryalar işte. Böyle angaryalarla uğraşıyorum. Bari e, şeyle bitireceğim ya. Şöyle bitireceğim. Arka bir. Şimdi bir clearly. İlk önce ben bir kendime takım elbise alıp geliyorum. Ha, takım elbise derken Minecraft için geçerli. Evet, geri döndüm ve ilk merkez mahallesinden ilk gün batışımız. Ama aslında bu bir gün doğumu. Çünkü mahalle daha yeni kurulmuş. Ve mahalle yeni kurulduğundan Ayberk Yalçın kendine amele kıyafetinden çok bir takım elbise bulmuş. Gördüğünüz üzere bir gömlek, bir rugan ayakkabı ve bir pantolon giymiş. Ve gün battı. Ve Mahalle kanalından hoşça kalın, hoşça kalın. Ve bir dahaki Mantıkcraft bölümünde yeni bir mahalleyle görüşmek üzere. Bay bay.